Kardeşlerim, hayatın olduğu yerde muhakkak hayatın en büyük gerçeği olan ölüm de olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz ayetlerinde şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zalikatul mevt. Her nefis ölümü tatacaktır. Yine başka bir ayette Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahu lazim. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefat ettiklerinde Hazreti Ömer radıyallahu anh kılıcını çekti ve dedi ki, eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kim öldü derse bu kılıcımla onun kafasını uçururum dedi. Ve onun karşısına Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh geldi, dedi ki, ya Ömer, eğer ki sen Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem tapıyorsan o da bir insandı ve vefat etti. Ama yok, sen Allah'a inanıyor tapıyorsan Allah sonsuza kadar bakidir, ebedidir dedi. Ve Hazreti Ömer yaptığı hatayı anladı. Ve Hazreti Ömer bu şekilde Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh uyarmasıyla bir anda kendine geliverdi. Yani küllü nefsin zalikatül mevt, her nefis ölümü tatacaktır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Hazreti Adem vefat etti, değil mi? Hazreti Nuh 700 yıl peygamberlik yaptı. 997 yaşına kadar yaşadı, o da vefat etti. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Süleyman, Hazreti Davud, hepsi bütün peygamberler ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de vefat ettiler. Yani biz bu dünyaya ahirete yolculuk için geldiğimiz için her nefis ölümü tadacaktır.